Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! İşimizin, ekmeğimizin, çocuklarımızın geleceği için çetin bir yola çıktık. Geçim sıkıntısı çekmeden, gelecek endişesi taşımadan yaşamak istiyoruz. Çocuklarımızı iyi bir biçimde büyütmek için, iyi bir eğitim alanları sağlamak için bu direnişimize devam etmek istiyoruz. Megapoliten yöneticileri her fırsatta şirketin büyümesinden duydukları memnuniyeti dile getiriyor. Artan karlardan bahsediyorlar. Ne kadar çok kazandıklarını, ne kadar başarılı olduklarını, şirket büyüyor. Karlar katlanıyor ama işçilerin ücretleri bir türlü büyümüyor. Direnişçi arkadaşlar olarak grev, eylem meraklısı değiliz. Lakin haklarımız, şartlarımız yerine getirilmediği sürece biz bu direnişimizi sonuna kadar, gittiği yere kadar devam ettireceğiz. Direne, direne kazanacağız. Megapoliten işçileri olarak taleplerimiz vardır. Bir, içerideki diğer aylık ücretler hesaplara yatırılana kadar direnişimiz devam edecektir. İki, asgari ücretin üstünde elden verilen ücretler de hesaplara yatacak. Elden para verme olayı son bulacaktır. Üç, direniş başladıktan sonra işten atılan tüm işçi kardeşlerimin işe geri alınacak ve tazminat hakları ödenecektir. Haklı sebeplerle tek taraflı iş akdini feshetmek isteyen işçi kardeşlerimin tazminatları sonuna kadar ödenecektir. İş, emek, özgürlük! Özellikle şunu belirtmek istiyorum son maddede: sigortasız, kayıt dışı çalışma son bulacak. Sigortasız çalışmış işçilerin geriye dönük tüm sigorta hakları, primleri ödenene kadar bu direniş sonuna kadar devam edecek.
Besni'deki mega polietilen işçilerinin direnişinin on ikinci günü. İşçiler on iki gündür içeride ödenmeyen aylıkları ve diğer hak gasplarına, haksız, haksızlıklara karşı direniyorlar. Bu direnişimiz sonucunda dün itibariyle içeride ödenmeyen iki aylık ücretlerimiz işçilerin hesabına yattı ve bu direnişin ilk kazanımı oldu. Bunun için işçi arkadaşlarımızı kutluyoruz. Asgari ücret ödeniyor hesaplara. Asgari ücretin üzeri ücretler elden ödeniyor. Yani kayıt dışı bir şekilde para veriliyor. Yani işçilerin sigorta primleri ona göre düşük yatıyor. Devletten vergi kaçırıyor. Bu ücretler elden ödendiği için yarın işçilerin sigorta primleri, emeklilik aylıkları, kıdem tazminatlarına da aynı şekilde yansıyacak ve bu hakları gasp edilmiş olacak. O yüzden ikinci talebimiz de elden para ödeme uygulamasının son bulması ve asgari ücretin üzerinde olan ücretlerin de işçilerin hesabına bir an önce yatırılması.
Bir diğer talebimiz, direniş başladıktan sonra, hele bir de işçiler bir tek sene sendikamıza üye olup örgütlenmeye başladıktan sonra patron işçileri tek tek işten çıkarmaya başladı. Şu ana kadar yüz civarında işçi arkadaşımız işten atılmış durumda. Üstelik bu işten atmalar da hukuksuz. İşçiler direnişin onuncu on birinci gününde işten atılıyorlar. Yani Nisan'ın on beşinden sonra, ama gelen çıkış mesajlarında altı Nisan yazıyor. Yani hukuksuz bir şekilde geriye dönük işten çıkış yapıyorlar. Üstelik altı Nisan tarihi bizzat işverenin iş yerinde doğalgaz ve elektrik kesik diye işçileri eve gönderdiği tarih, ama işçileri devamsızlıktan kod kırk sekizden işten atıyorlar. İşten atılan bütün işçi arkadaşlarımızın hepsi işe alınıncaya kadar direnişimiz büyüyerek, güçlenerek devam edecek. Buradaki işçilerin pek çoğu, neredeyse tamamına yakını, hepsi işe başladığında en az olan bir ay olmak üzere bir ayla altı ay arasında sigortasız, kaçak bir şekilde çalıştırılmışlardır. Kaçak çalışma süresinin sonunda da iş başlangıçları İŞKUR üzerinden yapılıyor. altı ayda İŞKUR kursiyeri olarak görünüyorlar. Ücretleri işsizlik fonundan, yani Türkiye'deki işçilerin ve işsizlerin parasından, kesesinden ödenerek patronlara bedava işçi olarak ve yine sigorta primleri yatmadan çalışmaya devam ediyorlar. Yani işçilerin bir yıllık kıdemleri gasp ediliyor. Hala içeride kaçak sigortasız işçi çalıştığını biliyoruz. Sigortasız işçi çalıştırmaya, bu suçları işlemeye son vermelerini ve bugüne kadar bu fabrikada bir gün dahi sigortasız çalışmışlarsa işçilerin geriye dönük bütün sigorta primlerinin yatırılmalarını istiyoruz. Bu taleplerimiz kabul edilene kadar da direnişimizden vazgeçmeyeceğiz. Bize diyorlar ki siz aylık için çıktınız dışarı, aylıklarınızı da yatırdık, neden gelip işbaşı yapmıyorsunuz diye arıyorlar işçileri. Evet, aylıklarımız yattı ama hala eksik, hala elden veren paralar hesabımıza yatmadı. Hala işten atılan işçi arkadaşlarımız işe geri alınmadı. O yüzden biz bir tek arkadaşımızı dışarıda bırakmadan ve diğer taleplerimiz de kabul edilmeden asla bu direnişimizden ve mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Birleşe, birleşe kazanacağız. Mega Polietilen Fabrikası sahipleri işçilerin hakkını gasp etmekle sadece fabrikada işçilere yaptıkları haksızlıklarla yetinmiyorlar. Resmen nitelikli dolandırıcılık yapılıyor bu fabrikada. Dolandırdıysa bizi sadece mega polietilen işçileri değil, aslında bütün Türkiye halkı, devlet kurumları dolandırılıyor.
Ve bu bizzat devletin, yetkililerin bilgisi dahilinde ve onların göz yummasıyla oluyor. Bizim vergilerimizle, ödeneklerimizle, devletin verdiği teşviklerle kurulan ve çarkı böyle dönen bir fabrikada bu haksızlıkları kabul etmiyoruz. O yüzden bugün İŞKUR ve Çalışma İl Müdürlüğü önündeyiz. Çünkü bütün bu suçlardan birinci derecede sorumlu olan kurum İŞKUR, Çalışma Bakanlığı ve onun Adıyaman'daki temsilcisi olan İŞKUR ve Çalışma İl Müdürlüğü'dür. Adıyaman, uyuma, emekçine sahip çık. Bu fabrika iki bin beşte küçük bir KOBİ olarak kuruldu. Devlet teşvikleriyle büyüdükçe büyüdü. Pandemi döneminde karı, kârı kat be kat arttı. on yedi kat arttırdılar sahip oldukları fabrika ve üretim kapasitesini. iki bin yirmide bir işçi başına beş yüz bin lira kar etmişler. Sadece bir işçiden elde ettikleri kar. iki bin yirmi ikide ise üç yüz elli bin lira. Yani Türkiye'nin en büyük sanayi kompleksi olan, işletmesi olan Koç Holding'in, Koç Otomotiv'in işçi başına sağladığı kardan bile daha yüksek. Aynı yıl iki bin yirmi ikide devletten dört yüz on altı milyon lira kredi aldılar. Ve üstelik bu krediler faiz desteğiyle veriliyor. Faiz de ödemiyorlar. Besni'ye kurduğu fabrikanın maliyeti kırk beş milyon lira ama bunun yarısı devlet teşvikleriyle desteklendi. Ödeyeceği verginin yarısı silindi. Vergilerine yüzde seksen indirim getirildi. Ayrıca yedi yıl boyunca işçilerin sigorta primlerinin işveren payı devlet tarafından ödenecek. Ve yine aldıkları makine ve teçhizatlar için gümrük vergisi muafiyeti tanındı. Ve bunun gibi daha pek çok teşvik. Herkesin gözü önünde işlenen bu suçların, bu hukuksuzluğun, bu sahtekarlığın, göz göre göre işçilerin haklarını gasp eden, işçi ve sendika düşmanlığı yapan bu uygulamalara yetkililerin müdahale etmesini bekliyoruz. Bir kere olsun bu kentin, bu ülkenin yetkililerinin suç işleyen, hırsızlık yapan, sahtekarlık yapan bir patrona dur dediğini görmek istiyoruz. Bir kere olsun. İki gün önce İzmir'de grevde suç işleyen, grev kırıcılığı yapan patrona karşı yasal bir grevdeki işçilere kolluk kuvvetlerinin nasıl saldırdığını gördük. Biz hep daha önce işte Urfa'da, Özak'ta yine sendikamızın öncülüğünde aylarca direnen işçilere yapılan zulmü gördük. Bir kere de işçi düşmanlığı yapan, işçi kanı emen patronlara müdahale ettiğini görmek istiyoruz bu devletin yetkililerinin. Biz eğer bu devlet, bu ülkenin yetkilileri, iktidarı, valileri ve bütün bu suçlarla ilgili kurumları eğer patronların, zenginlerin, holdinglerin, para babalarının, işçi ve sendika düşmanlığı yapan hırsız patronların değil de bütün halkın, bütün emekçilerin devleti ise ve gerçekten yasaları, hukuku ve buna karşı bir sorumlulukları varsa bunu bize göstermek zorundalar. Yoksa hiçbir meşruiyetleri kalmayacaktır. Susma!
Teşviklerle ve İŞKUR yardımıyla kamu kurumları tarafından işçilerin hesabına yatan paralara bile el konuyor bu fabrikada. İşçileri fabrikada köle gibi çalıştırıp giderlerini de işçilerden kesilen fonlarla karşılıyorlar. Ama bunu bile işçilerden geri alıyorlar. Kârına kâr katarlarken tepeden tırnağa suça bulaşmış durumdalar. İşçileri açlık ücretine mahkum eden, her türlü haksızlığı yapıp işçiler hakkını aradığında kapı önüne koyan, işçilere ve sendikamıza iftira atan, teşvik ve vergi indirimi yoluyla paraları cebe indiren mega polietilen işte böyle büyüyor. Böyle istihdam yaratıyorlar. Devletin ve halkın birikimlerini işte böyle kullanıyorlar. Bu parayla, bu güçle, bu zenginlikle bu kentin, bu ülkenin, bu memleketin işçilerine zulmediyorlar. Bu fabrikadaki özellikle İŞKUR'u ilgilendiren bir diğer <coughs> usulsüzlük de şu. Bu bütün bölgede çok yaygın bir uygulama biliyoruz. Ama özellikle burada nasıl uygulandığından bahsetmek istiyoruz. Bu tür teşvikle kurulan bütün fabrikalarda, bölgedeki bütün fabrikalarda İŞKUR'un desteğiyle işbaşı eğitim programı diye bir uygulama var. Sözde güya bu uygulamanın amacı meslek sahibi olmayan, üretim içinde olmayan işçilerin meslek sahibi olarak o iş yerinde eğitim görüp istihdam edilmesi. Ama bakın bu arkadaşların çoğu burada on yıldır, on beş yıldır, sekiz yıldır bu mesleği yapmış, başka fabrikalarda çalışmış, yıllardır bu fabrikada usta işçi olarak çalışan işçileri bile kursiyer adı altında gösteriyorlar ve maaşları İŞKUR'dan, işsizlik fonundan, işçilerin kesesinden ödeniyor. Yani bu yolla patronlara bedava köle olarak kullandırıyorlar işçileri. Bir okulla anlaşmışlar, okul yönetimiyle beraber İŞKUR'a bir proje yapmışlar. Ustalık belgesi alma adı altında. Zaten iki yıldır, üç yıldır orada usta olarak, operatör olarak çalışan işçi aynı işi yapıyor. Ortada eğitim falan yok ama bu işçiler öğrenci olarak görünüyor. Yine maaşları İŞKUR'dan ödeniyor. Ayrıca üstelik İŞKUR'dan aldıkları parayı da tamamını işçiye vermiyorlar. Onu da aralarında kırışıyorlar ve bunun adı istihdamı destekleme, bunun adı meslek edindirme oluyor. Bunun adı soygundur. O yüzden İŞKUR İl Müdürlüğü'ne sesleniyoruz. İstismar edilen işçilerin işsizlik fonundaki birikimlerini patronlara böyle peşkeş çeken bu kursiyer adı altındaki uygulamaya derhal son verme çağrısı yapıyoruz ve bu fabrikadaki kursiyer işçi uygulamasını, ustalık belgesi eğitimi adı altında yapılan uygulamaları denetlemelerini ve bu denetlemenin sonucunda bu usulsüzlükler tespit edildiğinde bugüne kadar işçilerin cebinden patronlara aktarılan bu paraların derhal iade edilmesini istiyoruz.
Hak, hukuk, Adalet! Direne, direne kazanacağız.